Herkese selamlar, ben Genç Farmer. ardream Farm serimizin ee, kaçıncı bölümü artık bilmiyorum. E, harpy slotuna geldik. Bakalım bir iki saat harpy slotunu döneceğim. Zaten hızlandı bir şekilde izlersiniz. Video başlamadan lütfen ee, bak şu an mesela konuşurken bir yandan beğeni tuşuna basıp e, bir de abone olursanız çok sevinirim zaten. üç beş saniyenizi alır büyük ihtimal. Hem konuşurken dinlersiniz hem de e, like atmış olursunuz. O zaman bir e, kaç mob kesmişiz bakalım. E, toplam mob sayımız on dört bin yüz yetmiş dört. Hemen buraya yazıyorum. Bu sefer unutmayacağım. on dört bin yüz yetmiş dört müydü? Mob sayısı. Yazalım. Bir de bakalım bir. on dört bin yüz yetmiş dört. Bakalım bir. Evet. E, toplam yüz yirmi pot var. yüz seksen de manamız var. Her zamanki gibi coin'imiz sıfır. Ve her zamanki gibi altmış tane wolf'ümüz var. Yani tam iki saat olacak altmış wolf. O zaman sizlere iyi seyirler dilerim. O zaman şarkı gelsin ve farmımıza başlayalım.
Girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.
Evet, birinci saatimiz sonuna geldik. Birinci saatte iki bes, bir tane ezik bes, bir tane ezik bes aldık. iki M D aldık ve bir tane M S aldık. yedi yüz elli K nakitimiz var. iki tane ezik bes, iki bes, bir M S, iki M D'miz var. Bence harika. Gidiyoruz şu an. Hemen şu R P'lerimi yapayım. Ben bir mola vereceğim. Bir mola falan vereyim. Ondan sonra farmımıza devam edelim.
Evet, Harpy Farm'ın sonuna geldik. Bir buçuk saat falan Harpy döndüm. Yani tam iki saat tamamlamaya çalışacaktım ama bazı eee, arkadaşlar var salmıyorlar. Israrla bir şey söylemek istemiyorum şu an. iki M D kastık, iki bez kastık, bir M S, bir buz, iki de ezik bez kastık, bir buçuk M nakit. Yani şu eee, arkadaşlar salsaydı belki iki saatte bir ay, e, birkaç M D daha alıp bir tane de buz alabilirdik. Neyse, bir şey söylemek istemiyorum. iki M yüz K buradan geldi. Hatta beslerde satayım. üç M dokuz yüz K. bir buz. E, dört M de burası. E, dört, beş M iki yüz buradan geldi. Bir M S gireceğim. M S girdikten sonra bir kaydı açayım ben. Evet, drop yok. Şaşırmadık. Evet, toplam bakarsak, e, bir buçuk saatte bir yeden falan kasmışız. Dedim bari ben şunları basayım, yani bir, bir buçuk saatimiz boşa gitmesin diye bir şunları basmak istiyorum. sekiz tane aldım. Ben hızlıca bunu bir artı beş yapayım. Umarım yanmaz. Olmaz ben kaydı açarım, büyük ihtimal ikisi dörde yanacak. Bak baştan söylüyorum, ikisi dörde yanacak büyük ihtimal. O zaman ben bir basayım itemleri. Evet, bir tanesi dediğim gibi dörde yandı. Biri beşe geçti. Ee, bir dakika. Gidelim bakalım geçecek mi? Hiç umudum yok ama. Her zaman pozitif düşünmek gerekiyor. Belki de bakmışsınız bu artı yedi olmuş. Artı altıya bassam, e, dörte falan ediyor. Yine yedi M olacak. Hatta sekiz M dokuz M oluyor ama yine ben ya bunu yedi yapmazsam rahatsız olamayacağım. Hissettiğim an basacağım. Büyük ihtimalle yanacak. Yandı. Her neyse. <laughs> üç M yani bir dört buçuk M falan kastık. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.